Atmadı. Neticesinde biz bugün galip geldik. Önemli olan bu. Kazanmasını bildik.
Son golü kim attı ya? Ce Caner. Bir iki tane.
Gökhan.
Aynısı. Emre abinin söylediğinin aynısı.
Sağ ol ya. Çok teşekkür ederim.
Konuşturmaya uğraşma beni.
Çabuk abi, çabuk.
Hadi abi. Polis arabası lan.
Silah abi.
Polis nerede? Kurşun ha?
Kurşun. Kurşun. Baksana bu kurşun böyle taş olmaz. Burada var, orada var.
Şu polisi çağırsana, polisi.
Ateş. Ateş.
Taş geldiğini zannettik biz ilk başta. Bir ses duyduk ön tarafta. Biz arkadaydık. Otobüsün dikiz aynasına baktım ve e, otobüs şoförünün kafası böyle aşağı düşmüş gibiydi. Kendinde değildi. Bir şok halindeydi.
Tam etrafa bakıyordum. Çok karanlık bir yere geldik. Sadece o rotada orası vardı. Etrafta hiçbir şey olmayan ve uçurum olan. Hepimiz bir şoktaydık ama biz taş bekliyorduk.
Silah abi.
Polis nerede?
Ben şoförün tam arkasındaydım. Şoför benim yirmi beş otuz santim önümdeydi ve iki el bize ateş edildi o anda. Şoför devrilmek üzereydi. Yani direksiyon hakimiyetini kaybediyor. Ya, havada hafif yağışlıydı. Otobüs böyle yüz elli metre yolda savrulduk biz.
Doktor o anda müdahale etmek isterken ben de sağlık çantasını hazırlıyordum. Kulüp doktorumuz herhangi bir tane tıbbi malzeme dahi istemeden çok acil bir şekilde ambulans diye bağırdığını duydum. Ölümcül bir durumu olmasaydı kesinlikle ambulans diye bağırmaz, daha çok beni çağırır, yardımcı olmamı isterdi. Durumun ne kadar vahim bir şey olduğunu o anda hissettim.
Burnundan aşırı bir kanama var. Tampon yapmaya çalışayım dedim. Burnuna bastırınca ağzından fışkırır tarzda kan geldi. Bakın asla durmayın. Çok hızlı bir şekilde hastaneye gidin. Çok ciddi bir kanaması var. Bu kanamadan şoka girebilir ve hastayı kaybedebiliriz dedim.
Bir insan olarak orada gözümüzün önünde bir insanın ölebileceğini, hatta ben hastaneye yetişemeyeceğini düşünmeye başlamıştım. Ya orada gerçekten de o arabayı durduramasalardı. Biz oradan aşağıya düşmüş olsaydık. Otobüsün içerisinde belki yaklaşık kırk kişi.
Maç kadrosundaki yirmi bir futbolcu artı teknik heyet. Yani yaklaşık on on beş kişilikte bir teknik heyet çalışan grubu, yirmi küsur futbolcu, yuvarlak hesap kırk kişi var o otobüsün içerisinde. Saldırının olduğu yer, viyadükten aşağı uçmasının planlanması, farkı yok takım uçağının düşmesiyle. Yani bir futbol takımını teknik kadrosuyla beraber, çalışan grubuyla beraber komple yok etmeye yönelik bir saldırı.
Otobüsün şoförü yaralanarak hastaneye kaldırıldı.
Ve iki el bize ateş edildi o anda. Otobüsün ön camında iki tane perdeli kalın cam olduğu için birincisini deliyor, ikinci camda kalıyor mermiler ama şoför mahallindeki cam tek camdır. Oradan e, cam kırılıp şoför üç yerinden başından yara aldı.
Sonradan öğrendik ki e, şoförden iki tane saçma çıkarılmış.
Öldük dedim ya. Biz kan kaybından öldük dedim. Öldük dedim ya. Biz kan kaybından öldük dedim.
Direksiyonda ve e, otobüs şoförünün koltuğunda hemen İsmail Hoca'nın önünde baş kısmında özellikle mermi olduğunu gördük. Polisler de ilk başta taş olduğunu savundular.
Şoför daha ağır bir yara alsaydı altımız uçurumdu, deniz tarafı. kırk kırk bir kişilik yanılmıyorsam e, otobüsün içerisinde.
Havaalanına gidip oradan İstanbul'a hareket edeceklerdi.
Ama şu anda gördüğünüz vaka çok basit bir vaka değil.
Silahlı saldırıya uğradı. Otobüsün şoförü yaralanarak hastaneye
İki tane aynı renk, aynı model otobüs var. Bir tanesi futbol takımını taşıyor, diğeri yönetimi taşıyor. Bilgi sahibi olmayan birinin hangi otobüsün futbol takımına ait olduğunu çözmesi mümkün değildir. Öndeki otobüste mi takım var, arkadaki otobüste mi takım var? Bunu bilme ihtimaliniz yok. Saldırı direkt olarak Fenerbahçe'nin futbol takımının otobüsüne, direkt olarak şoför mahalline ve o kadar net gerçekleştirilmiş bir olay ki bölgenin hesaplanması açısından da fanatizmden doğacak bir olay olmadığı bence çok net.
Bilenler bilir, etrafta hep evler olur. Yani dağlık bir bölgedir sol taraf. Ama oralarda hep bir yerleşim vardır. Yani karanlık değildir. Ama o an kazanın olduğu bölge sadece sapa bir bölge, karanlık, sağımız uçurum. Sol tarafta dağlık, ormanlık ama hiç yerleşim yok. Bunu kesinlikle bir taraftar eylemi olduğunu düşünmüyorum.
Hazırlanmış bir şeydi. Çünkü sağ tarafımız viyadüktü. Otobüs sola sağa yalpalanmaya başladığında orada şoför uyanmasa, o şoku atlatmasa ki de biz o viyadükten aşağı düşüyor olabilirdik. Hızımız yüz yüz yirmi kilometreydi sanırım. Dediğim gibi havada hafif yağmurlu olduğu için yerler ıslaktı. O esnada şoförü hedef alabilmek normal bir taraftarın yapacağı bir şey değildi.
Otobüsümüzde bulunan insanlar içerisinde bambaşka ülkelerden gelmiş oyuncu gruplarımız var. Bunları da bir şekilde panik havasına sokmamak lazım. Tabii bunları düşünürken kendi bacaklarım dahi titriyordu.
E, havaalanına girdiğimizde bir koşuşturma anı, e, bir kafeterya gibi bir yere girdik. Televizyona bir baktık. Fenerbahçe otobüsüne silahlı saldırı diyor. Yani bir anda biz şampiyonluğu düşünürken o sırada düğün halayı gireceğine cenaze girdi sanki içeriye havaalanından. Canlı cenaze derler ya bazen. Canlı cenazeler girmeye başladı içeriye. Yani suratlar gitmiş. Ya bu yanlış anlama, lider bu takım. beş gol atmış deplasmanda. Acayip, yani ben o takımları bilirim havaalanına girdiklerinde. O takımlar şampiyonluk mesajını da hareketleriyle de verirler. Bu takım aslında her şeyin orada bittiğinin mesajını veriyordu.
Yabancı futbolculardan gerçekten tedirgin olup ülkeme dönmek istiyorum, evime dönmek istiyorum diyen çok oldu. Özellikle bunu hani güçlü karakterli futbolcular söyledi. Yani hiç beklemediğim futbolcular söyledi çünkü çok etkilenmişler. Çünkü gerçekten ölüm korkusu, aileden ayrılma korkusu, hani çocuklarından ayrılma korkusu çok başka bir başka bir seviye. Hani onu sadece yaşayan bilebilir. O yüzden e, zor bir süreçten geçtik. Gerçekten zor bir süreçten geçtik.
Takım şok oldu tabii. Futbolcular şokta, biz şoktayız, yönetim şokta. E tabii herkesin morali bozuldu. Herkesin e, bir konsantrasyonu gitti. E, hiçbir şey bizim ailemizden, hayatımızdan önemli değil dediler yani. Bu daha çok sahanın içinde değil de sahanın dışını düşünmeye başladı oyuncularımız.
Ciddi anlamda futbola olan motivasyon, konsantrasyon artık bir noktadan sonra bitsin de ben ülkeme geri döneyim noktasına illaki gelmiştir diye düşünüyorum.
Dirk Kuyt'ın olduğu otobüse saldırı düzenledi. Şimdi bu adam Liverpool efsanesi. Yıllarca orada oynamış. İşte Hollanda milli takımın oyuncusu. Sen bir daha ülkelerden buraya oyuncu getirmek kolay olacak mı zannediyorsun?
Fenerbahçe suikasttan sonra oturdum araştırdım. Yani Avrupa'da böyle bir olay olmuş mu? Afrika Kupası'nda buldum bir tek. Afrika Kupası'nda bir otobüse ateş edildiği olmuş. Şimdi hiç kimse yabancı ya da yerli kendi çocuğunun, sevgilisinin, kocasının, babasının böyle bir olayın içerisinde olmasını istemez.
Bugün hala o günlerin acısını çekiyoruz biz. üç Temmuz bir, kurşunlanma iki.
Ben hala düşünüyorum. Belki de bizim bu uzun yıllardır, bu sekiz yılın aslında faturası orada atılan kurşun.
Biz kurşunlandık tamam, eyvallah. Ancak biz sadece saha dışında engellenmedi bizim şampiyonluğumuz. Şimdi bazı şeyler söyleyeceğim, İnsanlar bunu unutmuştur. Ben unutmadım, unutmayacağım, unutturmayacağım bir Fenerbahçeli olarak. Çünkü o gün takımın teknik direktörü bendim. Sadece o kurşunlanmayla alakalı değil bizim şampiyonluğumuzun elimizden alınması.
Daha önce hizmet verdiğim bir kulübün dahi bu olay üzerinden kalkıp da dördüncü yıldız balonunu patlatırcasına bir tane tişört yaptırması bile zoruma gitmiştir. Ben o kulüpte de şampiyonluk yaşadım. Oraya da hizmet verdim. O kulübe hizmet vermiş birisi olarak ben bugün orada ölebilirdim de.
Ne olmuş bir kurşun geldiyse otobüse falan dendi Fenerbahçe için. E, rakibi, Fenerbahçe'nin rakibi şampiyon olup e, buna atıf yapan kurşunlu tişörtler yaptı. Yani bu ortama baktığın zaman bana bu iş sanki Fenerbahçe'ye bilerek Trabzon'da bu iş yapılıyor ki Trabzonspor Fenerbahçe gerilimine bağlansın günün sonunda bu. Bu iş eğer Fenerbahçe Trabzonspor gerilimi olsa çoktan failleri yakalanırdı.
Hala bu olayı kim yaptı, neden yaptı bulamıyorsun. Bu elbette ülke itibarında, ülke futbolunun itibarında ama daha önemlisi Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe de burada bir şey yapamaz. Yani Fenerbahçe'nin kendi dedektiflik bürosu yok. Hakim yok, savcısı yok. Fenerbahçe gidip bulamaz.
Başakşehir maçı iki iki berabere bitti. Ama bizden dört kişi kırmızı kart gördü. Biz o maçı yensek her şey son maça kalacak. Orada mağlup bir yendiğimiz an kendi evimizde Kasımpaşa'yı biz gene şampiyon olabiliyoruz. Hiç Fenerbahçe'nin siz dört kırmızı kart gördüğü duydunuz mu yani son Yıllardır, son yirmi senedir falan. Ben, ben o maçları tekrar tekrar izledim. Bir iki tanesi tartışmaya açık ama dördü de bana göre kırmızı kart değildi. Bunun muhasebesini bütün Fenerbahçeliler yapsın. Acaba biz sadece kurşunlanarak mı şampiyonumuz elimizden alındı? Başka şeyler de var mıydı?
Büyük takımlara Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, hadi Trabzon'u da büyük takımların içine koyayım. Son yıllarda kaç kere dört kırmızı kart verilmiş?
Her maç öncesi tam maçın başlamasına iki saat kala çıkan mahkeme kararları, tercümanına kadar Fenerbahçe'nin ceza açıklandığı gün oldu. Futbol takımının tercümanı ceza aldı, düşünün yani. Ve bu psikolojiyle Fenerbahçe bir sonraki sene maçlara çıkmaya devam etti.
Dolayısıyla Fenerbahçe'nin saha dışında, saha içinde o sene şampiyonluğu almasını istemeyen bir güç var.
Protesto edildim. Ligin son maçında beni en çok üzen de bu olmuştur.
Ve yani hep aynı şeyi söylüyorum. Ondan sonra da biz taraftar olarak İsmail hocamıza ve o takıma haksızlık yaptık.
Sezonun son maçı Kasımpaşa ile oynuyor Fenerbahçe. Bugün de Fenerbahçe Kongresi var. Tribünlerdeki dört bin kişinin, ben diyeyim iki bin kişisi yönetim istifa diye bağırıyor. Ya kongre toplanmış, o dakikalarda insanlar oy kullanıyorlar.
Bir mücadelenin içerisine girmişiz. Canımıza kastedilmiş, Fenerbahçe'ye saldırıda bulunulmuş. Her türlü içeride ve dışarıdan yaşananları biz yaşamışız. Buna rağmen elimizden geldiği kadar bu camia için, bu arma için sonuna kadar bu mücadeleyi vermişiz.
Çok net söylüyorum. Bunu bence Türkiye'deki taraflı tarafsız herkes net biliyordur. Hani Fenerbahçe dışında herhangi bir camia böyle bir operasyonun altından kalkamaz.
Oyunuyla, oyun gücüyle, karakteriyle, mücadelesiyle, duruşuyla ve takımın ortaya koyduğu iradeyle Fenerbahçe camiası o senenin şampiyonudur.